Chillin' like a villain, yeah, rah, rah, rah. 미친 미친 듯한 속도 in my life, rah, rah.
Herkese merhaba Chipmunklarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün KAACHİ'NİN yeni şarkısını yorumlayacağız. KAACHİ bir K-pop grubu değil çünkü herhangi bir K-pop şirketinde çıkış yapmadı. Ama bu onları linçleyebileceğiniz anlamına gelmiyor. Onlar bu işe bir hevesle başladı ve siz onların bu hevesini yerle bir edemezsiniz. Neyse videomuza geçelim. İlk şarkıları ve klibi kötüydü ama ben bu şarkıyı ve klibi gerçekten çok beğendim. Özellikle de Dani ve Chunseo'nun yaptığı raplere düştüm çünkü gerçekten güzel olmuştu. Şimdi size raplerden bir parça dinleteceğim.
Irony, 난 날 자꾸 보게 되지. Don't say you don't know that I gotcha. 너는 알아, I'm pretty awesome. Could've been a fan, but you lost out. 난 영화 속 주인공. 타버린 태양처럼 Highness, respect to your highness. 넌 뭐라 해도 I still like me. 난 말하기 전 You check yourself. 떠나기 위해 I check myself. 떠나두기 전 미치지 않게 Correct myself, got to get myself.
Ben gerçekten çok beğendim çünkü bu seferki şarkıları şarkıya benzemiş ve kliplerinde gerçekten emek vardı. Eğer uğraşırsanız her şeyin daha güzelini alırsınız. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.